Burada değil. Sadece. Burada. Sikiyim kanka ya. Siz niye susmuyorsunuz? Çıktı. Solun kanka çıktı. kanka çıktı. I the lightning. yine bu Allah'ın belası. Oha Prince stream var adamla. Ciddi misin lan? Evet. Kadın hakları kaldırılsın, incelensin. <laughs> Kanka ne diyorsun oğlum? <laughs> <laughs> var orada. Bi bi bi. Emin misin ne kadar bi? Kanka baya bi. <laughs> Ama Seni <genel> doma atacak <laughs> kadar. <gülüyor> kaç, kaç kaç kaç. Vay canım. <laughs> O can nasıl Nasıl skin? bende de aynısı var ama. ben kaç. Al. Can solda var. Geliyorlar sayt geliyor sapık geliyor sapık. Oo can 911'i indirdi can. Kanka. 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 Açayım mı? Mutut takımı mı? Yok kanka. Bu adamı öldürsem ben yer miyim acaba o kadar zengin çünkü. <gülüyor> <gülüyor> o silah beyaz değil, pahalı mı oluyor? Olay ne? Kanka 1000 lira. <laughs> Ucuz lan yurt dışına bakarsan. Aa, çık, çık! Can adam soldan düştü. Bu zengin oç. Ha benim mermim niye gitmiyor anlamıyorum. Kanka sen ağlıyorsun.

Ay <laughs> Mouse is broken Çok <laughs> iyi Your mom is broken İyi OLANADA da kimse iyi demez Bir numarayım ve öyle kalacağım Alo Telefonum sana açık Kim o? Are you so stupid for this? Shut up thanks bro, thanks. <laughs> Rich rich no, <noob>, rich no. <laughs> I'm artistic I can see anime girls I love them Can bunları kayda alıyor musun? Alıyorum kanka. Yes. Ünlü, ünlü mü hocam yani? <gülüyor> <gülüyor> Ulan ah elim kaydan. Ellerim titriyor. Evet mı? Kanka sen İngilizcesi neydi? Geçmiş zamanlar unuttum lan. <laughs> ne? Sayın geçmiş zaman hali neydi? Sait, Sait lan. Lan yoksa Siyahi Sait. Sait değildi ya. Sait. Babalingo arkaya da bakın. Ballan